Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili ikizler burçları, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar. iki dokuz Kasım haftası kahve falınızda neler var sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum dostlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim. Ve şöyle hemen bir açalım bakalım. Bu hafta İkizler Burcu'nun kahve falında neler var? Şöyle bir görsel var arkadaşlar. Bakın burada biraz karışık gördüğünüz gibi. Çok kafalı bir görsel var aslında. Yani çözülmeye çalışılan bir konuda çok fazla konuşma mı olacak? Her kafadan bir ses çıkan bir iş yeri mi olacak? Gibi gibi konular olacak. Burası da diğer tarafınız. Şöyle aslında hemen buradan başlayalım. İş, güç, para, maddi kaynaklar diyeceğim önce arkadaşlar. Neden? Çünkü aslında e, hafta başı itibariyle hafta içerisinde gerçekleşecek bir olay var. Bu şöyle, sonra pazartesi, salı, çarşamba neler var diye geçeceğim ama şu konuyu bir anlatalım. Nokta koymak istediğiniz bir konu var. Bir kişiyle konuşmanız gerekiyor. Bu konuşmak istediğiniz kişinin dili sivri arkadaşlar, yılan görselinde çıkmış. Yani bu aslında iş, güç, para konularıyla alakalı İletişime geçmeye çalışacağınız bir kişinin size çok da faydalı olmayacağını farkında olduğunuz bir hafta başı görselleri var. Kafanızın üstünde bir şapka. Bu aslında biliyorum, bu aslında benim istediğim e, doğru dediğiniz bir iş konusu ya da bir para konusu olabilir. Şimdi bu konuya nokta koymak istiyorsunuz altta ama karışık ya diyorsunuz. Yani hani biz bunu tamam noktalayalım, bitirelim, çözelim ama bakın hemen altınızda duruyor çünkü nokta. Nasıl olsun? Şimdi buradan sonrasında bakın bir kişiyle görüşüyorsunuz ve işte aslında çok kafalı yere geliyoruz. Sanki böyle bir toplantı alanı var da insanlar oturmuşlar. Siz bir şeyleri anlatmaya çalışıyorsunuz ama çok sesliler, dinlemek istemiyorlar. Önünüze engeller çıkartabilirler. Bir kişiyle değil, bu konuyu birçok kişiyle konuşarak çözmeye çalışabilirsiniz. Önünüzü kapatan kişiler olarak görünüyor. Ee, İkizler Burcu'nun bu hafta maddi kaynaklarla alakalı düğüm düğüm olmuş bir şey var arkadaşlar ve bu şey ne ise bununla en yoğun geçen yer olduğu için bununla uğraşırsınız. Bu aynı zamanda bir konu üzerinden birçok konuyu da aynı anda çözmeye çalışacağınız iki günü ifade eder. Sanki son konuşmalarda biraz geri çekilmiş, hani ben anlatıyorum anlamıyorsunuz artık burada nasıl biliyorsanız öyle yapın dediğiniz bir alan ve oradan çıkıp uzaklaşmaya çalıştığınız bir süreçte görünüyorsunuz ki burası aslında e, önüm daha aydınlıkken ben niye bu karartılarla uğraşıyorum dediğiniz bir alana Geliyor. Şimdi burada bir de şey var. E, hani haberleşme de çok olacak. Üç rakamını da çok görüyorum. E, bu gelen haberler, bu sanki böyle perşembe cuma diyeceğim buraya da. E, üst üste üst üste gelen haberler var ama bu haberler kafa karıştıracak. Çok seslilik yapacak. E, bu çok seslilik de bir konuda karar vermeniz ya da bir yol, düz bir yolda gitmek istiyorsanız bile kafanızı kurcalayacak, elinizi oyalayacak işlerin ya da ödemelerin olacağını size gösterir arkadaşlar. Bana da gösteriyor. Şimdi genelleme yapacak olursak sonuçta kolektif bir fal, çalışan var, çalışmayan var ama burası maddi kaynakları olduğu için bu hafta aslında havada kalmış, işte bugün yarın, bugün yarın dediğiniz konuşma görüşmelerin yapılabileceği bir hafta. Özellikle geçtiğimiz haftadan yarım kalmış bir iş askı görsellerinde çıkmış. Çok güzel bir haber var bir kere onunla alakalı. Yani geçtiğimiz haftadan büyük bir iş gibi görünmüyor ama bir erkekten alacağınız bir haber, haberle birlikte tik atacağınız bir konu var. Ee, burada hafta ortasına kadarki süreç aslında e, ayaklarınızın böyle çok yere değmediği, hoplaya zıplaya hadi şu şuraya gelelim dediğiniz bir konu var kafanızda. Hani sakin geçecek bir hafta ortasına kadar giden süreç var. Ama hafta ortasından sonra yapılan konuşma, görüşme, <clears throat> önünüze düşecek konularda e, tartışmaya açık, hatta kafa karışıklığına açık bir hafta sonuna doğru giden süreciniz var arkadaşlar. Yani burası aslında yarı yarıya bir bölüm rahatken bir bölümde e, sıkıntılı görsellerinde çıkmış. Gelelim ikili ilişkiler, birliktelikler, haneniz, yakın çevreniz dediğimiz alana. Bu alanla alakalı aslında bu hafta temiz bir hafta gördüğünüz gibi. Hafta başı bir koşuşturma, hatta böyle sanki önünüzde iki kişi var, onları bir yere doğru yönlendiriyorsunuz gibi bir görsel var. Bu ilişkilerde yan yana görsellerinde çıktığınız için aslında ilişkilerden çok çevrenizdeki insanlarla daha yoğun geçireceğiniz bir hafta olabilir. Bu arkadaş çevresi de olabilir tabii ki. Çünkü burada şöyle bir görsel var. Eş ya da partner yan yana aynı fikirdesiniz. Bir konuyu çözmeniz gerekiyor. Önünüzde insanlar var. Ya bu insanlara yol açacaksınız, önünüzden çekeceksiniz ya da bunlarla konuşarak bu meseleleri çözeceksiniz. Hatta burada iki meselenin çözülmesi gerektiği ama bunların çok rahat bir şekilde çözüleceği görseli de var. Hanenizle alakalı yapmayı planladığınız bir iş var ise arkadaşlar hafta sonuna doğru e, burada karar vermeniz gereken bir konu var. Cuma'dan itibaren ya bu tadilat gibi duruyor açıkçası. Şimdi çok kolektif bir fal ama evde bir şey mi alacaksınız, bir şey mi düzenleyeceksiniz, bir şey mi onaracaksınız? İşte burada aslında bir konuşma yaparak hani fiyat alma gibi düşünün bunu ama belirsizlikler var ve bu ondan sonraki haftaya kalacak bir konu gibi de görünüyor sevgili dostlar. Yani hanede aslında çok ekstrem bir durum var mı ya da ilişkilerde yok diyebiliriz. Güzel geçireceğiniz bir hafta aslında. Tabii ki sadece burası değil biliyorsunuz. Bir de buradan ekleyebileceğimiz neler var diye bakacağız. Şöyle alayım ben.
Bakalım buradan neler çıkacak. Bir karar vermeniz gerekiyor bu hafta. İç dünyanızda bir eline bir şeyi almışsınız. Diğer elinizde başka bir şey var. Aradasınız böyle. Sanki bir karar vermeniz lazım. Ee, bir yol açmanız lazım aslında. Hani konu neyse kafanızda ya da niyetiniz neyse oturmuş düşünüyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Aslında yolunu biliyorsunuz ama karar vermekte zorlandığınız bir durum yaşanacakmış gibi görünüyor. A ve E harfleri, Ankara'nın A'sı, Edirne'nin E'si çıkmış. Bu e, bir de aile tarafından, sizin aileniz yani anne baba tarafı ya da işte yakın akrabadan bir haber var. Üç kişi kafa kafaya vermiş, sanki bu haberi size iletecekler görseli var. Şimdi bu taraf gene aile hane ama ben sizi örümcek gibi görüyorum arkadaşlar. Yani çok düşüneceksiniz, çok fazla işe el atacaksınız. Hani bir kişiyi takip etmeye çalışıyorsunuz ama sanki o kişiyi takip etmeye çalışırken hani böyle e, uzun etek giydiğin zaman toplarsın ya onun, yani yerdeki çamur bulaşmasın diye. Yani onun sıkıntıları üzerimde kalmasın der gibi bir görselde bir kişiyi takip ediyorsunuz. Bu da aslında çok fazla risk alan bir partneri, onun için endişelenmeyi ifade edebilir ya da bir çocuğu yine aynı şekilde. Çünkü kafanızın üstünde ikilem değil, üçlem, dörtlem var arkadaşlar bu hafta. Bu kimdir? Bu bir erkek görselinde çıkmış yalnız. Bu hanenizde ya da ilişkinizdeki erkek. Önü açık aslında ama şu hafta başı biraz sıkıntılarla önünüze gelebilir. Bu aynı zamanda önünüzde tuttuğunuz için o kişiyi, o kararlarıyla alakalı yönetmeye çalışacağınız bir süreci de size gösterir. Ya da onun beklentileri var size arkanızda. Hadi şu beklentileri olsa da ben de rahatlasam, o da rahatlasa dediğiniz bir haftayı gösterir arkadaşlar. Gördüklerim bu şekilde. İş ve para konuları bakın pürüzler olsa da çözülebilecek konularmış gibi görünüyor. E, bu üst bantın biraz e, şey olması bir para. Hani bir para almak istiyorsanız o paradaki belirsizlik hafta sonuna doğru belirlenebilir. Cevabı buradan da ekstra var. Bir anahtar elinizde alacaksınız bu hafta. Bu anahtar da bir kapı açmak. Yani bu niyetle alakalı bir kapı açmak. Ama bu kapı e, hani böyle hangi gün olur cevabını çok veremiyorum. Çok havada ve askıda kalmış. Beklenen bir haberle birlikte önünüzde bir kapı açılacak ve bunun da hayırlı olduğunu düşünüyorum diyelim. Ve falımızı bitirelim arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim, hayrınıza olan her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on. WhatsApp'tan yazarak bilgi alabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.